Yazık lan bana. Gel yardım et bana.
Nereye düştü?
Buradaymış. Buldum.
Ne oluyor Mehmet? Dışarı çıkıp kapıları açmaya üşendin mi? İstiyorsan ben kullanayım. Sen buraya geç ha.
İyi fikir. Ama gezmeye çıkmadan önce bir tanışalım.
Sen kimsin be?
Ben kim miyim? Şu ilerideki güvenlikçiyi görüyor musun? Ben orada seni bekleyen adamım. Sağına bak. Bak aşağı aşağı. Ben senin Mehmet'i o hale getiren adamım. İyi bak. İyi bak suratıma. Ben senin arabana senden kolay binen adamım. Ben birazdan... Ben bu kerpeteni parmağına dayayacak adamım. Anladın mı? Ha? Anladın mı kim olduğumu?
Ne istiyorsun?
Bunu!
Kalem de vereceğim ama yürütürsün diye vermiyorum. İmzala senetleri. Titremen geçince imzala da adımı söyleyeyim. Ne oluyor lan?
<laughs> Bu mu yani? Sizi mi bulup getirdi Hüsnü? Biz siz mi kabul ettiniz? <laughs> İyi ki abisini getirmedi. Siz mi başa çıkacaksınız? Senin kim olduğundan bana ne? Bir daha hiç görmeyeceğim ki seni.
Ulan!
Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ulan! Çocuğa! Seni de beni! Delirtme! Delirtme! Çocuğa! Çocuğa! Gülme lan! Lan gülme! Gülme lan, delirtme beni! Çocuğu! Kafa!
Ali abi gitmemiz gerek.
Gülme lan! Lan gülme! Gülüyor lan! Bak gülüyor lan!
Ali abi!
Al! Çocuğu!
O son hareketi yaptın ya. Artık kesin öder borcunu.
Bundan bir tane daha lazım. Kaç adamımız var?
On bir.
Çok. Birbirlerine güvenip gevşek dururlar. Ayıkla beş tane kalsın. Bu gazinodaki adamımıza da haber ver. Orada her olan biteni uçursun bana. Sen de git hazırla sığınağı. Artık geçelim oraya.
Boşalt burayı.
Sen de git bir süre saklan. Bir usul bulalım adam gibi.
Başka bir emrin?
Daha hazır değilsin Ramiz. Öldürteceksin kendini. Ben bir konuşayım Hayratlı'yla.
Çocuk. Boş versen beni, Selma'ya git.
Ha. Doğru aslında. Zira kafasına bardak koyup kurşun atabilir bir deli.
Ha şöyle, dökül. Anlat derdini.
Senin derdin ne senin? İş mi o yaptın? Ya ıskalasaydın?
Ben ıskalamam.
Ya ıskalasaydın? Nasıl göz aldın? Selma bu ya, nasıl göz aldın?
Yavaş Kenan.
Madem planın vardı bana niye söylemedin? Biz seninle beraber çıkmadık mı bu yola? Niye beni sattın?
Ben kimseyi satmadım.
Sattın. Beni sattın. Selma'yı sattın. Öldüreceksin hepimizi ya. Ne istiyorsun?
Yeter! Şimdi mi aklına geldi lan benim ne istediğim? Aldın kızı gittin. Sordun mu bana?
Neyi soracaktım?
Beraber yola çıkmışız. Asıl sen beni sattın. Bir kız için sattın. Neredeydin sen? Ben burada uyku uyumuyorum arkamı kollayacağım diye. Sen neredeydin Kenan?
Senin için uğraşıyordum. Hala uğraşıyorum.
Lan sen daha demin Selma ile kalmadın mı? Ben ne zaman arkamı dönsem onunla kaybolmadın mı? Beni düşünüyormuş. Ne düşünüyorsun lan sen beni? Ne biliyorsun da düşünüyorsun oğlum ha? Hayatında adam mı vurdun? İki yanımda gezdin diye racon mu oldun?
Böyle konuşma Ramiz.
Yürü git lan! Yürü git, elimden bir kaza çıkacak!
Bunu mu istiyorsun? Bak giderim.
Yürü git lan! Abim misin, kardeşim misin? Lüks arabalı abine mi gidiyorsun, Selman'a mı gidiyorsun? Kime gidiyorsan git. Defol git! Defol!
Haklıymış abim. Hiçbir şeyin değilim ben senin.
Anlamıyorlar, anlamıyorlar dayı. Anlamıyorlar, unutmadım, kanım kaynıyor. Zannediyorlar ki... Anlamıyorlar. Bu defa yenilemem. Neler kaybettim dayı. Bu defa kaybetmeyeceğim. Bu defa kaybetmeyeceğim o yüzden, hepsi o yüzden. Unuttuğumdan değil, nasıl unuturum?
Yeğen, yaşadıkça görüyorsun. Dünya garipliklerle dolu değil mi? Ee, Ali'nin hali de bir garip. Ali hala senin en iyi dostun değil mi? Barışırsınız. Barışırsınız. Dert o değil. Dert o fotoğrafta. Mesele orada. Bak yeğen, seni uyarıyorum. O yolda gidersen kaybedeceksin. Kaybedeceksin. O yolda gitme yeğen. Ver o fotoğrafı bana. Ver.
Hepsi bu. Selim'in eskiden kalma sakladığı eşyaları. Bakın sonra da gidin lütfen. Çocuklarım var benim. Alo. Ne yaptınız siz? Siz bana ne yaptınız?
Merhaba Ezel. Anlaşmayı bozdun. Çok ayıp. Madem sen bozdun, ben de bozayım birazcık. Bil bakalım ben neredeyim? Ha, sesini çıkarırsan ne olacağını tahmin et. İyi günler. Ben aramıştım geleceğim diye.
Hoş geldiniz.
Ne güzel bir yermiş burası. Ferah ferah. Siz tek başına mı döndürüyorsunuz burayı?
Ee, yok, ee, şey, oğullarım var benim, iki tane.
İki tane. Ne güzel. Allah bağışlasın. Neredeler şimdi?
Ee, yoklar şimdi ama iki oğlum var benim. Aslan gibi. Allah'a şükür.
Çok şükür. Ne güzel. Babalar ve oğullar. Ben de çok isterdim babama yardım edebilmeyi. Ama olmadı. Farklıydık biz. Zevklerimiz, seçimlerimiz. Birlikte çalışamadık bir türlü.
Ee, siz de oğlunuzla çalışırsınız.
Bir oğlum yok benim. Ailem yok.
Sizinkinin yaşı küçük galiba.
Ha. Torunumun o. Adı Can.
Torununuz da var. Ne güzel, ne güzel. Benim gibi ailesiz bir adam için cennet gibi bir yer burası. Mümtaz Bey, ben fazla kalamayacağım. Arkadaşım Temmuz Bey size anlatacak nasıl bir şey istediğimi.
Nasıl isterseniz.
Çok teşekkürler. Temmuz Bey gerekirse sık sık uğrayacak buraya. Hoşça kalın.
Güle güle. Gel oğlum. Buyur geç.
Of bak fena oldum şimdi. Duydun mu adamcağızı? Hala iki oğlum var diyor garibim.
Sen nasıl girersin o mahalleye?
Arada sen de gir Ezel. Ailenle ilgilen biraz diyeceğim ama kovmuşlardı seni değil mi? Hay Allah.
Oradan çık, bir daha da sakın adımını atma. Mahalleme, evime, atölyeme sakın.
O zaman al sana anlaşma. Ailemden uzak dur, ailenden uzak durayım. Hemen.
Vakit geldi dayı.
Bekle, garson işaret verecek.
Haber uçuruyormuşsun dayına. Söyle, nerede o kansız? Konuş ulan! Nerede Ramiz?
Bilmiyorum. Vurma abi. Bilmiyorum. Hayratlı'yı gördün mü? Yok odasında.
Görmedim.
Konuş lan. Konuş! Konuş! Ramiz nerede? Nerede Ramiz? Konuş!
Abi bayılacak böyle. Şey yap istersen.
Ramiz'in köstebeğine mi? Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Kıpırdama!
Yok. Kesin bir terslik oldu. Şu adamı kıllandırmadan şu kapıdakilere bir bak.
Bizim köstebeği yakalamışlar dayı.
Hemen benim sığınağa çek.
Ne oluyor abi? Silah.
Otur otur. Yanlışlık olmuş. Onlar hala Ramiz'le sanıyorlar seni. Ya da daha da kötüsü ikili oynuyorsun sanıyorlar. E o zaman bilirsin sonunun ne olacağını. Hı?
Ha, o konu. Bir konuşabilir miyiz abi?
Konuşacak bir şey yok. Ramiz ölecek. Sen de artık bir karar vereceksin. Ya onun tarafında duracaksın, kendini öldürteceksin ya da ait olduğun yere döneceksin.
Ait olduğum yer derken? Abi!
Evine git. Bütün suçunu, günahını unuturum. Ailenin hatırına tabii.
Abi senin ne işin var burada? Niye karışıyorsun bu işlere?
Dedim sana Kenan. Kardeşimi almadan gitmem dedim.
Seçimini yap. Abinle mi gideceksin? Yoksa zaten ölmüş bir adam için sen de mi öleceksin?
Size teşekkür borçluyum Sait Bey. Bu iyiliğiniz karşılıksız kalmaz.
Şimdi ödeyin o zaman karşılığını. Tarafını seçtin Kenan. Kendin için en iyi olanı yaptın. Şimdi de bana son bir iyilik yap. Ramiz'in yerini söyle. O zaten ölmüş bir adam Kenan. Sen doğru olanı yaptın. Bitir bu işi. Herkes rahatlasın. Ramiz'e götür beni.